Arkadaşlar hepinize Tek Bloğun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tek Blokta hayatta kalmaya çalışacağız yine. üçüncü bölümünde. Arkadaşlar ben birazcık videoda şu burayı şey yapmıştım. Buraya ağaçlık alan yapacağım. Şun birazcık da kırık taşımız var. Şöyle büyütelim. Buraya ağaç yeri yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen. Şimdilik böyle mi yapsak? Küçük mü olur? Bir tık daha büyük yapalım hemen arkadaşlar. Ya arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yani abone aboneleriniz ve like'larınız çok önemli benim için. Yani hemen çok emek veriyorum videoları çekmek için. Yani şöyle daha gelsek şöyle. Şimdi şuraya şöyle koyalım. Şuraya bir toprak. Şöyle. Kapatalım hemen. Onu da şöyle. Çok iyi arkadaşlar. Aralıklı aralıklı koymaya çalışıyorum ki yani büyü, büyüsünler diye. Şuraya da bir tane. Buraya da bir tane. Şöyle kapatalım. Basamak yetmeyecek galiba arkadaşlar. Şöyle hemen kapatalım. Yani bu bölüm kimse gelmedi arkadaşlar. Şöyle hemen kazalım. Tahta baltam kırıldı bu arada arkadaşlar. Hep kendime demirden balta yapacağım. Yani şöyle hemen çitleri kıralım. Sandık çıktı. Demir kazma çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Envanterimi boşaltalım, boşaltalım bir arkadaşlar. Şöyle. Hemen şurada tahtalarımızı şu buraya, buraya, buraya tuğla çıkmıştı. Şunları şuraya. Bu arada ben yeni şeye geçtim arkadaşlar. Bölüme. Yani. Orayı da Vardın yeri çıkıyor yani. Vardın da olmaz inşallah. Şöyle sandıklarımızı da şöyle koyalım. Hemen. Şöyle sandıkta kıralım. Direkt kıralım da hepsi gelsin.
Şöyle. Şunları şöyle şöyle böyle yapıp bunu da böyle, bunu da böyle. Bunu böyle, bunu böyle. Bunların hepsini koyalım şöyle. Hepsini kıracağız çünkü. İki tane kömür, bir tane altın, bir tane de zümrüt. Şöyle toplayalım hemen arkadaşlar. İlk zümrütüm geldi. Hemen toplamaya devam ediyorum. Burada hayvanlar kalmış da. Evet. Şuradaki bakırlarımızı alalım hemen. Kendime hemen bir dürbün yapacağım. sekiz tane de şeyimiz var. Demirimiz şöyle şöyle hemen. Bakırımızı şöyle. Dürbünümüz geldi arkadaşlar. Dürbünü şuraya koyalım hemen. Demiri kırdık. Şuraya koyalım. Vagonlu maden arabasını buraya koyacağım. İki tane demir kazmam var. Bunları buraya koyacağım. Şöyle. Bakır. Maden eşyalarını buraya koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Burası iyi olur. Yani kömürlerimizin yarısını buraya, yarısını da buraya arkadaşlar. sekiz tane demirimiz pişmiş. Bunları hemen bir kendimize bir tane balta yapalım. Şöyle. Artan demirlerde de kendimize bir tane kılıç yapalım. Şöyle çıkalım ki boşu boşuna canı gitmesin. Şöyle. Şuraya da şunları koyalım. Çürük et şöyle. Ee, çitleri şöyle koyalım. Şunu şuraya. Topraklar kalsın. Şunu da şunları da şuraya koyalım. Bunu buraya. Tamam. Şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Hangisi? Buydu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen. Hızlıca. Her şeyimiz demir oldu artık arkadaşlar. Yani çok kas-, çok hızlı kasılıyoruz. Attık hemen aşağı. Şöyle. Devam ediyoruz kazmaya. Kömür çıkıyor. Şöyle çit. Evet, çitte de ne yapmayı düşünüyorum? Yani şu an aklımda bir fikir yok ama sonra yani bakacağız. O. Çok iyi arkadaşlar. Göğüslüğünü düşürdük ya, canlı sıfır. Atı şöyle tekledik hemen. Eğer çıkarsa buradan bir tane atı sahipleneceğim. Keçi de çıktı. Bu arada keçiyle hayvanları aşağı atabilir yani, sıkıntı. Ya hepsini atmaya çalış. Hayır hayır Hayır, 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, daha video dışında da olmuştu bu Creeper. Creeper çıkıyor. Dikkatli olmamız lazım. Yani etrafı patlatıp duruyor. Yani çok sıkıntı. Etrafta şöyle büyütelim ki büyütelim ki daha çok şey olsun. Alan yapalım. Kömürlerimiz, tahtalarımız, her şey geliyor yani. Hızlı hızlı toplu. Sandık. Aha, maden eşyaları geldi yine. Şöyle hemen. Direkt şöyle alalım ya. Şunu da. Şunu da şöyle. Lapis, demir kazma. Şun raylar, lapis, bakır. Çok fazla eşya. Çok iyi arkadaşlar. Hemen öldürdük. Kazmamız da kırıldı, kırılacak arkadaşlar. Yeni kazma zaten yedekte duruyor. İki tane daha demir kazmamız var. Yani bununla beraber dört. Bu kırılacağı zaman kullanacağımla üçüncü olacak. Hayır. Arkadaşlar yine Creeper. Oha! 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 Arkadaş zaten yarısını kırdı ya. Şuraya bakın. Ben nasıl baş edeceğim arkadaşlar ya? Ya siz söyleyin. Ne yapabilirim ben ay? Değil mi? Patlatıp duruyor etrafı ya. Ben şu yarım bloklarla hemen şuraya bir kapatalım. Yani. Of ya. Vallahi. Şöyle kapatıyoruz. Hemen. Kapattık. Birazcık kırık taş kazacağım arkadaşlar. Kazmam kırılmış. Şöyle hemen. Böyle girelim. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar tam lava gidecek gibi geliyor hemen bana. Bakalım. on yedi tane olmuş bile arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi altı, yirmi altı oldu. otuz tane olsun arkadaşlar hemen. otuz bir oldu. Akşam oluyor bu arada arkadaşlar. Şunları çevirelim. altmış tane oldu ya. Yeter de artar bile bize. Şöyle hemen. Böyle kapatıyoruz hemen. Hemen. Şunu, oh be, alamadık be arkadaşlar. Şuraya kıralım. Şunu koyalım. Ağaç, ağaçlandırmaya gidelim de şuraları da kapatalım hemen arkadaşlar. Şu an iyi ilerliyoruz yani. İki tane creeper'ın gelmesi kötü oldu yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha yatak yapamadım. Yani onda sıkıntı. Yatak yapmam lazım acilinden. Yani benim iki tane siyah yünüm var. Bir tane de beyaz var. Bakıyorum iki tane siyah koyun, beyaz, üç tane beyaz koyun var. Ve bir koyunları çiftliği kırıp bir tane daha çıksın. Sonra ben ikisini öldüreyim. Öyle olsun. Buğdaylarımız şurada olması lazım. İki tane. Hemen. Gel gel gel. Bırakın. Uzaklaşın bir be. Arka mantar ineğine ne oldu? Sen. İnek yüzünden yapamıyor ha. Oldu arkadaşlar. Şimdi bu ikisini öldüreyim. Köpekleri. Öldü. Çok iyi be arkadaşlar. Artık yatağımız olacak. Şurada bakalım yünümüz burada olacak da burada. Hemen arkadaşlar crafting table'dan hemen yatağımızı yapalım. Evet arkadaşlar yaptık, hemen uyuyalım. Şöyle. İlk yatağımızı yaptık ve uyuyoruz. Şimdi o burada kalsın. Odunları hemen, tahtaları buraya. Sandığı buraya. Şunları kıracağım. Çitleri buraya değil. Cobblestone kalsın. Şimdi şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Bu buraya, bu buraya değil de. Bu buraya, bu buraya. Şu, bu şu şuraya, şu da şuraya. Bakalım. Şundan on yedi tane kaldı arkadaşlar yarım basamaktan. Şu yarım basamaklarla etrafı büyütelim. Şöyle genişletelim hemen. Şöyle hemen yapıyoruz.
Bir tane attı. Ya kazalım. Kazdığımız gibi direkt şey çıkarsa da direkt aşağı atmayı deneyeceğim yani arkadaşlar. Atamazsak yine patlatır etrafı. Yani onda dikkat etmemiz lazım. Yes, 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 yes. Verimlilik dört. Of. Keskinlik dört kılıç, altın kılıç, dürbün boşuna yapmışız. Verimlilik dörtte kazma çıktı arkadaşlar. E, devam edelim hemen. Hemen kazıyoruz. Hızlı hızlı. Ah. Arkadaşlar envanterimde yer olmadığı için envanterimi boşaltayım hemen. Şunu şuraya koyacağız. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi cobblestone kalsın. Sizler kalın. Şimdi ametist. Tamam. Şuraya gelelim. Buraya gelelim. Şunu şuraya koyduk. Yemekleri şuraya koyalım hemen. Şöyle. Bakalım yemek. Şunu da koyalım. Hemen. on altı tane, otuz iki tane oldu. Kılıçları da şu alta koyacağım. Şöyle. Bir tane daha dürbünüm vardı. Onları da koydum. Çitleri hemen koyalım. Çok iyi ilerliyoruz yani arkadaşlar şu an. Dördünü buraya. Dördünü buraya. Devam ediyoruz. Raylar. Rayları da koyalım arkadaşlar. Envanterimizde kalabalık olmasın. Şöyle hemen şunları şöyle koyalım ki. Bunları koyalım hemen şuraya. Şöyle. Hemen kıralım hızlıca. Lapis çıktı. Elmas daha çıkmadı arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bundan sonraki şeyde çıkacak. Hemen kırıyoruz. Bir sürü çıkıyor. Hemen hemen, hemen toprağı da alalım. Toprağı direkt şöyle. Arkadaşlar bu bölümde ya da bir dahaki bölümde tarla yapacağım. Yani belirt, belirtmiş olayım. Şunu da şuraya koyalım. Kömürleri körüke koyalım. Şöyle. Çakmak taşlarını şuraya. Şöyle kovalarımız da bizde kalmasın ya. Şöyle şimdi oklarımız kırk iki tane oldu. Şöyle hemen. Kırık taş değil de birazcık daha kazalım hemen. Demir çıktı. Çok iyi. İki tane çıktı.
Hayır hayır hayır. Hayır, kır. Kır hadi. Ah. Arkadaşlar böyle bırakmayacaktım. Böyle bırakmayacaktım. Benim suçum. Benim hatam. Benim hatam. Gerçekten benim hatam. Her yeri varın şeyi yaptı ya. İşte bu kötü ya. Arkadaşlar. iki saniyede ne yaptı ya? iki dakika, iki saniye bir bıraktım. Hemen ne oldu ya? Of. Birazcık taş kazalım ki şuraları kırdıktan sonra yarım basamak yapalım. Şöyle hemen alalım. Şöyle hemen. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Hızlıca kazıyoruz arkadaşlar. Oyun sesini kısalım biraz. Evet, devam ediyoruz. Kaç tane olmuş bakalım. on sekiz yeter. Hemen şöyle yarım basamak. Şuraları X P gelecek. X P de büyük basmak için lazım olur yani. Şöyle geri kalanı da şöyle hemen kapat büyütelim. Yapmış. Hemen. Şöyle şöyle. Şurayı da büyütelim. Şöyle. Bir tık daha. Şöyle bir tane kaldı. Onu da şuraya koyalım. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Ah. Ya yeter ha. Kritik vurayım derken arkadaşlar ölüyorduk. Hemen. Toprak çıkıyor. Demir. Bayağı iyi şeyler çıkıyor yani arkadaşlar. Balta. Demir. Tahta. Taş, demir. Ay, bu bölümde demir eşyalar yapabiliriz derken aksolotl. Su var mı? Hayır, aksolotl.
Arkadaşlar ben bu aksolotlu alırım. Ama kovam yok ki. Bu gider herhalde arkadaşlar ya. Hemen şöyle toplayalım. Bir tane daha sandık. Arkadaşlar üst üste sandık çıkıyor. Hayır hayır hayır. Kır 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 kır. Arkadaşlar Warden doğmasa. Keçi doğdu. Hemen topluyoruz. Çok iyi bu arada. Bak bak bak. Keçilerle atlar nereye gitti? Hayır. Oha. Oha. Oha, bunlar ne arıyor burada ya? Aa. Yetişemeyiz. Neyse arkadaşlar. O piglinler ne arıyor orada ya? Ya vurabilsem var ya. Gelin siz. Sen gel. Siz ne yapıyorsunuz burada ha? Böyle öldürürler işte. Kıralım şuradan da. Boşu boşuna durmasın. Ama topluyoruz. Hemen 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 hemen. Şöyle. Envanterimiz yine doldu. Arkadaşlar. Madenci fırınından koyalım ki kömürleri, demirleri pişirsin. Envanterimdeki eşya, şunları da bir hemen kıralım. Şöyle hemen alıyoruz. Koyalım. Bunları da şöyle çok iyiyle. Yani üst üste iki kere sandık çıkması çok iyi oldu arkadaşlar bizim için. Ne? Yani. Şunları hemen toplayalım ki. Toplayalım. Böyle. Hemen devam ediyoruz. Hemen hemen şuraya. Lapisleri şuraya. Şunları oraya koyacağız. Bunu buraya. Bakarı buraya. Bakalım. Bir tane şey kalmış. Şeyi buraya. Demirleri pişirelim. Hemen şu lapisi de şurada kıralım. Hemen. Bunu da şuraya. Buraya kazmaları koyabiliriz. Şöyle sandıkları. Şimdi buraya da eşyaları koyalım. Sandıkları buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu kalsın bende. Bu buraya. Cobblestone da kalsın. Vagonu şöyle değiştiriyor. Tamam. Şunları da şöyle kıracağız. Pişmiş mi? Pişmiş. Hemen göğüslük yapalım. on beş tane daha olursa arkadaşlar demir set çekiyoruz. Bir dahaki bölümde kesin demir set çekeriz yani arkadaşlar.
Şöyle koyduk hemen. Kırıyoruz. Kömürleri de madenci fırınına koyalım. Çürük etleri buraya mı koyalım? Buradaymış. Tamam. Havuçu şuraya beş tane oldu. Rayı. Ray ray ray. Bakalım. Yokmuş bir yerde. Şöyle koyuverdik. Gece oluyor arkadaşlar. Hemen uyuyalım. Çok iyi yani arkadaşlar şu an. Çok iyiyiz. Yani ilk işim burayı böyle kocaman yapıp kendime bir tane tarla yapmak. Bakın biz fidanları ekmeyi unuttuk. Şunları hemen alalım. Şundan sekizini bırak. Şunun da dördünü bırak. Alın. İki tane ekeceğim çünkü ikisinden de. Şöyle gidelim hemen. Dur bir dakika. Birazcık hata yapmış olabilirim. Yani seni şuraya, seni de böyle. Evet arkadaşlar, çok iyi. Yani şimdi kömürü de alalım. Şimdi toplayalım şunları da. Demir. Tahta çıktı. Bir tane. Hayır. Hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar aklımın ucundan geçmişti. Bak Creeper çık çıkacak diyordu. İçimden bir ses. Öyle de oldu vallahi. Topladık. Ne kadar topladık bilmiyorum. yirmi altı tane çok iyi. Bir tane daha toplayalım. Şöyle aldık hemen. Şuradan bir tane daha yapalım ki. Bunları da koyalım arkadaşlar. Videomuzu bitirelim hemen. Şöyle burayı, burayı büyütmek istiyorum şöyle. Yani. Şöyle hemen devam ediyoruz. Tutunur mu? Oh! Sıyırdı arkadaşlar, sıyırdı. Neyse. Ejderhayı kolayca öldürebilirim ya. Yani Nether'a gidip yani Nether eşya, Netherite set eşyaları falan yapacağım. Yani on tane obsidian gelsin de. Obsidian. Hı. Obsidian, obsidian. Şimdi devam edelim. Şöyle yaptık, büyüttük bayağı. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Abone olup like attıysanız benim videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.